İlk önce sana asgari ücreti sormak istiyorum ama
Haberim var ister istemez. <laughs> İnsanın haberi oluyor. Hani şu an 8500.
nasıl buldun?
Abi hani şöyle söyleyeyim. Asgari ücrete zam konusu da açıldığı anda hani her şeye zam yaptılar. Daha hiçbir şey belli değilken.
Gördüklerini söyler misin? Nelere zam geldi mesela?
Abi yani temel gıdalarda oldu biliyorum. Hani en basitinden bizim öğrenci olarak kitap alıyoruz. Kitaplarda oldu mesela. Hani daha belli olmadan oldu. Ondan sonra en basitinden şöyle söyleyeyim. Birkaç tane mesela bende B12 eksikliği var. Ben B12 takviyesi alıyorum düzenli olarak. İlacım bittiği zaman mesela ben eczaneye gittiğim zaman bazı yerlerde, her yer için söyleyemem tabii. Bazı yerlerde mesela B12 yok. Adamlar yenisini getirmemiş. Asgari ücretin ne kadar olacağını bekliyorlar.
%37 idi yanlış hatırlamıyorsam, ilaçlara da bir zam geldi zaten.
Ondan sonra şimdi mesela yeni gönderiyorlar mesela. İnsanlar öncesinde alamadı. Mesela ben mesela alamadım. Elimde son birkaç tane kaldı. Şimdi yeni belli olduğu için şimdi yeni gidip alabileceğim mesela doktora yazdırıp. Hani onun dışında hani temel gıdalarda da bildiğim kadar illaki oldu. Hani bazıları var. Hani şu an ne kadar oldu bilmiyorum ama ufak tefek her şeye bir zam yapıldı. Üstüne bir de bir belli oldu. Bir de orada yine <laughs> zaten dünden beri her yerde paylaşımlar oluyor. İşte marketler işte veya orası burası her yer böyle zamları yeni etiketler çıkartmış. Onlara başlamış. Hani şimdi böyle olunca tekrar tekrar zam yapıldığında o asgari ücrete yapılan zamın hiçbir anlamı kalmadı. Hatta bazı ürünlerde mesela yapılan zamlar asgari ücrete yapılanla oranla daha da fazla arttığı için millet bu sefer asgari ücrete eksiye düştü. Hani zam değil de sanki şey gibi oldu, hani zarara geçti insana, faydadan çok zararı oldu.
Yani maaş artışı değil, erime mi gibi mi oldu diyorsun?
Erime gibi oldu yani, bu bir gerçek. Hani ülkemizde zaten çok acı bir şekilde insanlarımızın çoğu emeğinin karşılığını alamıyor. Bunun sebebi de asgari ücrete bağlı çalışıyorlar. Hani asgari ücrete bağlı çalıştıkları için ülkede insanlar, özellikle işçi kısım zaten, mesela benim babam da işçi. Emeğinin karşılığını hiçbir zaman belli bir süreden sonra hiç alamadılar. Çünkü ben mesela biliyorum, benim babam gençken de hani okumak ya da çalışmak gibi iki tercihi varmış o zamanlar. Demiş ki okuyup ne olabilir diye bakmış. Ondan sonra çalışsam ne olur? O zaman demiş ki işçilikte emek var, emek harcadığın zaman kazanıyorsun demiş. Gitmiş okulu bırakıp bir yerden sonra çalışmaya başlamış. Benim babam mesela Rusya'ya bile gitmiş mesela örneğin, hani ülkeyi de gezmiş, bir yerleri görmüş. Mesela ben şuradan memlekete gidemiyorum mesela. Niye? Hani çok pahalıya patlıyor. Hani orada kalacak yerin olsun ya da olmasın, hani bir masraf çıkıyor. Zaten kazandığınız belli. Hani abi
Bu ekonomi neden böyle oldu? Neye bağlıyorsun sebeplerini? Ya da ekonomik yapıyı, çarşı, pazarı nasıl görüyorsun?
şöyle söyleyeyim, benim görüşüm olarak ilk öncelikle eğitimde bir yanlışlık var zaten. Hani
Nedir bu yanlışlık öğrenci olarak aslında? En iyi sen bilirsin.
bana göre öğrencilerin kısıtlanması. Hani ben bunu okullarda da görüyorum. Mesela bazı yerlerde hep şey diyorlar, işte Milli Eğitim Bakanlığı da hani mesela açıklama yapıyordu. İşte öğrencilerimiz devlet okullarında deneyler yapılıyor falan. Ben daha hayatımda hiç öyle deney yapılırken görüyorum. Birkaç tane ekstra hocamızın kendi çabalarıyla yaptığı birkaç şey sadece şahit oldum. Hani bunları düşündüğümüz zaman bir kere bunlar yok. Genelde sadece kendi bir Kitleye bakılıyor. Mesela ben hayatım boyunca öğrencilik yaptığım süreçte hep şey der mesela öğrencilere sorduk, öğrenciler böyle düşünüyor. Öğrenciler şöyle diye açıklamalar yapılıyor. Bana bugüne kadar bir kere soru sorulmadı. Şuradan 20 tane öğrenci tutalım. Eminim 20'sine belki sorulmadı yani. Hiçbir, çünkü bunu söyleyen çünkü sorulmuyor hani. Bir kitle var, bir çevre var. Oraya gidiyorlar, soruyorlar öğrenci memnun musun? Aa diyor memnunum. Sonra diyor ki öğrenciler memnun. Hangi öğrenci? Mesela bunlar hani ciddi şeyler hani. Şöyle söyleyeyim, eğitimde zaten şey yok hani bir doğru bir eğitim yok aslında. Eğitim var ama ne kadar doğru? Önemli olan doğru olması. Bizimkinde öğrenciyi kısıtlamaya yönelik hani belli şeyleri ezberletmeye yönelik bir eğitim var. Bu da öğrencinin hem moral olarak kötüye etkiliyor hem motivasyon düşürüyor. Hani bunların hepsi üst üste gelince insan olarak psikolojik olarak da etkileniyor. Zaten bir insanın en önemli unsurlarından biri psikoloji. Hani her şey orada başlayıp bitiyor ve bu direkt zayıf olarak başladığı zaman öğrenci eğitim konusunda da arka plan. Bizim ülkemizde öğrenciler okula hani sırf geçebilmek için gidiyor. Eğitim zorunlu diyorlar. Zorunlu diye geçebilmek için gidiyor mecburiyetten. Kimse severek okula gitmemeye başladı.
Neden böyle? Kısıtlamalar dedin. Öğrenciler kısıtlanıyor dedin.
Evet.
Daha sonrasında da şu soruyu da soracağım sana. Dedin ki belli kesim öğrencilerine soruluyor dediniz bu.
Evet.
Sana sorsalardı neler söylerdin? Kısıtlanma, işte memnuniyetsizliğin neleri dile getirirdin?
Evet. Neleri dile getirdim? Mesela
Senin eksik gördüğün şeyler.
bir öğrencinin zayıf olduğu yönden bunun yüzüne vurulması bence yanlış. Öğrencinin iyi olduğu alanda onu yükseltmek aslında daha büyük bir başarı ortaya çıkartır benim düşünceme göre. Bir öğrenci mesela en basitinden sanata yönelik bir başarısı vardır ama bu çocuk matematik yapamıyor diye toplumdan dışlanır hale gelmiş bizim ülkemizde. Bu bir mesela yanlıştır.
Branşlara göre ayrılması lazım diyorsun aslında.
Tabii öğrencinin aynen öyle yeteneklerine göre özellikle mesela öğrencileri hani bence bunlar önceden tespit edilebilecek şeyler.
Yeteneklerine göre, özür dilerim.
Bir öğrencinin hani yaşam tarzı olsun her şeyi yani bunlar da etkili oluyor zaten. Baktığımız zaman bir öğrencinin sanata meraklıysa bu kişiyi mesela matematikle boğmaya gerek yoktur. Onu sanat alanında yükseltmek gerektiğini düşünüyorum. Mesela ben sayısala yatkın bir insanım. Zaten sayısal üzerinden çalışıyorum. Mesela bana gidip de mesela örneğin coğrafya dersinde tamam genel kültür vermesi elbette iyi bir şey. Ama beni o genel kültürle ekstra kısıtlamalara maruz bırakması bence yanlış bir şey. Tarih dersi veriliyor. Tarih bence hani önemli. Her insan tarihini bilmeli ki geleceğini planlayabilsin. Mesela bunu öğrencilere yanlış şekilde aktarıyorlar. Mesela gidiyor bana öğretiyor ama mesela gidiyor başka ülkenin tarihini. Sen önce bana mesela kendi tarihimi öğret. Tamam. Ondan sonra hani isteyen öğrenciye dünya tarihini öğret. Hani bunların hepsi bana göre hani tamam şahsi olarak baktığımızda bir kişinin tek başına yapabileceği şeyler değil. Bu gerçekten öyle. Ama bahsettiğimiz şey bir devlet. Hani devlete göre böyle şeyler aslında zor olmamalı. Ben böyle düşünüyorum. Bu sistemi kurabilirim. Mesela bir konu olduğunda öğrenciye danışılması gerekiyorsa, öğrencinin fikri önemseniyorsa gerekli makamlara sırasıyla herkes bir alt basamağa doğru gerekli Talimatı verdikten sonra her öğrenciye illaki ulaşabilmeli ve hani çünkü mesela baktığımız zaman bir öğrenci okula gitmediği zaman nasıl devletin sisteminde bu gözüküyorsa, niye? Çünkü hepsini takip edebiliyor. Her öğrencinin bir fikrini zaten öğrenebilmeli. Hani ben böyle düşünüyorum. Çünkü hani tamam ben gidip de bütün Türkiye'yi dolaşıp bir öğrenciye fikirlerini alamam. Ama zaten kurulu bir düzen var burada. Hani bir sistem var. Buradan doğru şekilde yönlendirmek önemli.
Öğrenciler ne istiyor aslında bak?
Öğrenciler aslında kendi istedikleri alanda başarılı olmak işte belli insanların istediği alanda değil. Ülkemizde şöyle bir zihniyet var mesela. Velilerde mesela diyor ki benim çocuğum tıp okusun. Ya belki çocuk istemiyor. Ya işte çocuk diyor öğretmen olsun. Ya belki öğretmen olmak istemiyor. Hani milletimizin mesela büyüklerde de şöyle bir sıkıntı var. Öğrenci yani hep bir sözde böyle başarılı görünmüş alanlarda hep o alanda olsun istiyorlar. Öğrenciyi mesela ben velisinden dolayı hani anne ve babasının veya çevresindeki akrabalarından dolayı sevmediği şeylere maruz kalan insanlar da tanıyorum. Hani arkadaşlarım var en basitinden. Hani çocuk diyor ki ya ben bu alanı istemiyorum diyor. Ama geliyor veli, babası diyor ki okutmam diyor, onu okuyacaksın. Böyle olunca bu sefer öğrenci başarısını gösteremiyor. Bu sefer başarısız kaldığı alanda geriye düşüyor. Arka planda kalıyor. Zaten ülkemizdeki eğitim sistemi o istenilen alanda başarı gösterenlere yönelik. Geri kalanını tamamen dışlıyor. Geçen sene ben YKS sınavına girdim. Bu sene mezunum. Hani tekrar hazırlanıyorum. Geçen sene sınava neredeyse 3 milyon belki daha fazla insan girdi. Yarısı belki şeydi hani girmek için girdi. Ama geri kalan mesela bir şeyler yapmak isteyen öğrenciler girdiğinde bakıyoruz. Öğrenciler mesela sözel alanda neredeyse okuyan öğrencimiz yok. Niye? Diyor ki sözelle gelecek yok. Ülkemizde böyle bir hale geldi. Hani geleceği olması için ilk binde kalması şart haline geldi. Eşit ağırlığa bakıyoruz bir tık daha fazla ama sayısal oranı çok daha yükseğe çıkmış. Niye? Bakıyor öğrenci diyor ki ne yapacağım? Bir şeyler yapmam lazım. Yapması gereken tek şey sayısalla vermiş. Adam her alanı sayısala vermiş. Her mesleği sayısala vermiş. Tamam belki sayısalla alakalı ama öğrenciyi bu konuda mecbur bırakması iyicene geri plana atıyor. Bu da eğitimin kötüye gitmesini ve insanların bir yerden sonra eğitimden soğuduktan sonra bilinçsiz şekilde kalmasını, biraz daha cahil bırakmaya yönelik bir sistem haline geliyor. En basitinden ülkede eğitim olmazsa, millet cahil kalırsa, adaletsizlik olduğu zaman kimse hesap sormaz. Bir ülkenin en temel ihtiyacı olan üretim yapılması gereken yerde üretim yapılmadığında bana göre kimse bunun hesabını sormaz. Niye? Çünkü millet bilmiyor olacak. Bu yüzden zaten en önemli şey her şeyin yani hangi konu konuşulsa da en başta eğitim gelmeli ve eğitim hani şu anda ülkemizde en büyük sıkıntılardan bir tanesi yani ben böyle düşünüyorum. Hani tabii.
Şunu da sormak isterim sana aslında. Biraz da öğrencinin ekonomik yapısını da öğrenmek isteriz aslında. Ekonomik olarak nasıl öğrencilerin durumu?
Zor. Yani benim adıma mesela zor. Ben mesela burada dershaneye geliyorum. Mecburum. Çünkü bir yerden eğitim almam gerekiyor. Kendimi bir yerlere getirebilmek için. Ben şimdi buraya geldim. Sabah da evde kahvaltımı yaptım. Hani diyenler var ya dışarıdayım. Tamam evde yedim. Ya akşama kadar ben diyelim burada derse çalışmaya kalıyorum. Mecbur insanız. Hani hepimiz acıkıyoruz. Şurada bir yerden bir şey yemeye kalktığımızda minimum masrafı içecek dahi içmesek hani en az 30-40 liraya buluyor. O da hani doyurucu bir şey olarak değil. Yiyebilmek için yiyoruz. Şimdi bunu hani haftanın 5 günü buraya gelerek olarak da hesaplayamam. Haftanın 3 günü gelip de burada o şekilde kaldığımızı düşünsek masraf bütün aya vurduğumuz zaman aileye bir yük olarak geliyor.
Şimdi asgari ücretle çalışan bir aile düşündüğümüz zaman evde bir kişi çalışıyorsa mümkün değil geçinemiyor. Niye? Hani çocuğu okuyorsa mecbur para vermez. Çocuğunu aç bırakamaz bu insan. Hani mecbur veriyor. Ne oluyor bu sefer? Para gidiyor ama yetmiyor. Temel ihtiyaçlara bakıyoruz. Su faturası mesela. Yani insan o suyu kullanmak zorunda. Ve hani yapılan zamlara baktığımız zaman çok mantıksız bir şekilde hani vergi yükü çok yüksek aslında. İnsanı burada işveren olsun, esnaf olsun, hani çalışan işçi olsun, hangi kesim olursa olsun. Herkesi en temel etkileyen şey vergi. Zaten bizim ülkemizde hani üretim kalmadıktan sonra tek geçimini vergiye bağlamış. Her şeyde vergi olmasının tek sebebi zaten sıkıntı çıkmasının bana göre hani düşüncem olarak vergiden geçinmeye çalışıyor ülke. Kendini vergiyle döndürmeye çalışıyor. Çünkü bir gelir kaynağı kalmadı. Böyle olunca ne oluyor? Hani ülkenin masraflarına bakıyoruz. Mesela ülkemizde şu anda bir şey var, hani memur konusu var. Şimdi memura zam yapıldığı zaman ülkenin bir geliri olmadığı için aldığı vergilerle bunu yapıyor. Şimdi memura zam yaptı. Memura yapılan zamı nereden çıkar? Bu sefer işçinin sırtına bindiriyor. İşçinin vergisini arttırıyor. Bu sefer işçi daha da zorlanıyor. İşçi zorlandıkça zaten zar zor giden üretim hani yok denecek kadar az, iyicene azalıyor. İşçinin emeğinin karşılığı gelmedikçe hani insana köle gibi çalıştırılmaya başlandı. Emeğinin karşılığını mesela en basitinden sadece bu hani işçi kesiminde olarak değil, yine memur kesiminde de var. Bizim ülkemizde bir doktor uzmanlık yaptıktan sonra aldığı maaşla yurt dışında staj olarak çalışan bir insanın yaptığı işe baktığımız zaman bizimki uzman olmuş. O daha bir staj ama bizimkinden daha fazla bir emeğinin karşılığını alıyor. Ama aldığı alım gücü onunkinin çok daha yüksek oluyor. Bu da hani her alanda bizi biraz daha zayıflatıyor.
Aslında diyorsun ki yani paranın ne kadar çok olduğu değil, alım gücünün ne kadar daha fazla olduğu mu daha önemli diyor.
Tabii ki insanların refah düzeyinin olup olmamasını, her şeyini belirleyen şey, insanların rahatlığını tek belirleyen şey alım gücü. Hani öncekine kıyasla insanlar daha rahat alışveriş yapıyor. Et yiyebiliyordu mesela. İstediği zaman canı çektiğinde gidip bir yerden et alıp yiyebiliyor. Ya da çocuğu istedi diye gidip bir yerden balık alıp mesela haftalık bir balık ihtiyacını karşılayabiliyordu. Şimdi insan diyor ki acaba alırsam ay sonunu nasıl getiririm? Bunu düşünmeye başladı. Bir yerden nereden kısabilirim demeye. Önceden insan diyordu ki bazı mesela insanlar şey çıkıp diyor ya mesela yok şu kuyruk vardı, yok bu kuyruk. Ya abi eyvallah kuyruk vardı ama hani paran vardı. Olduğu zaman alabiliyordun. Tamam ben o günleri görmedim eyvallah. İlla ki görenler var burada. Ama şöyle bir şey var. Araştırdığımız zaman hani insanın karşısına çıkıyor. Ambargo vardı. Ambargo niye vardı? O zamanki devlet yani iktidar Kıbrıs'ta mesela vatandaşına sahip çıkmış. Ben şimdi burada hani evet hani kendimiz mesela orada bir yerde hani vatandaşa evladına hani sahip çıkma durumu var.
Toprak alındı.
Şu anda bakıyoruz hani ben görmüyorum hani bana sahip çıkacak bir yer yok hani ben bir sorunum olduğunda gidip bir yerde hani destek bulamıyorum. Mesela benim rahatsızlığım var. Belimde rahatsızlık var. Teşekkürler. Hani gittiğim doktorlardan bel kayması olduğunu öğrendim. Ben mesela acı çekiyorum resmen. Genç yaşta olduğum için doktora gittiğimde bana diyor ki sana ilaç veremiyorum çünkü ilacın sana zararı var, faydası yok diyor. Diyorum ben ne yapacağım? Bir kere fizik tedavi yazdılar. Gidiyorum bir tek o zaman gerçekten hani acılarım gerçekten dönüyor ama çok yoruluyor insan. Diyorum ki olsun hani geçen sene yaşadım zaten ama bana diyor ki devlet sana bir ay müddet veriyorum hani bir ay sadece gidebilirsin sigorta olarak karşılıyor.
Bir aydan sonrasını kendin ödemek zorundasın. Ben hani o an için çok işe yaradı.
İyileşebildin mi? Bir aylık süre içerisinde.
Hatta sonrasındaki 1-2 hafta daha işe yaradı ama sonrasında daha şiddetli vurmaya başladı. Ben şimdi mesela yol arıyorum, hani ne yapacağım, ne edeceğim. Mesela şimdi hastane randevusu almaya çalışıyorum. Yani diyorlar hastane yaptı. Ya hastane yaptı da ben mesela şu anda en yakın randevu şans eseri o da. Ayın 3'ünü alabildim. Belimden randevu. Hani her şey ince ayrıntısını öğrenmek için Sarıyer'de işte bir tane hastane söylediler. Hani kemik hastanesi.
Hamidiye. Ha, Balta Limanı.
Heh, aynen o. Oraya randevu kıl şansa buldum o da. Hani bir tane sadece doktorun bir gününde boşluk vardı. Hadi yarım gün o da. Şansı hani buldum. Hani üçünde o da. Sonrasında gene yok. Ben mesela hani hastane yaptı ama benim işime yaramıyor ki. Ben gidip orada kendim hani bir tedavi yolu bulamıyorum ya da bir destek bulamıyorum, bir yardım bulamıyorum. Ne yapacağımı şaşırmışım. Eğitim yapmaya çalışıyorum. Eğitimden bir şeyler kazanmaya çalışıyorum. Hani geleceğimi kurmaya çalışıyorum. Önüme her geçen gün konan engellerin haddi hesabı yok. Kitap alacağım. Her seferinde zamlar geliyor. Milli Eğitim diyor ki kendi kitaplarımızı diyor. Senin kitapların hani bakıyorsun işe yarıyor mu? Baktığımız zaman kendileri bir sonraki sene kitaptaki bilgilerin yanlış olduğunu söyleyebiliyorlar. Konuyu kaldırıyorlar, yenisini ekliyorlar. Arada çıkartıp geri koyuyorlar aynı konu. Ve bunun mesela neye göre yapıldığı hiçbir zaman söylenmiyor. Diyor ki hani yaptık. Hani neye göre? En basitinden Türk Dil Kurumu'na göre sürekli bir kelime değişebiliyor. Mantığını soruyoruz. Sözde bir açıklama var ama hani neden? Birileri öyle istiyor. Hani bu saçmalıktır. Hani bu işi bilen insanlar lazım. Zaten ben şeye mesela karşıyım, hani bir kişilerin belli birkaç kişinin bütün her şeyi yönetememesi bir gerçektir. Hani bu şaşırılacak bir şey değil. Bu yüzden zaten herkes kendi alanında uzmanlık yapmaya çalışıyor. Niye? Diyor ki ben bu işi yapıyorum, bunda uzman olurum diyor. Herkes bence iyi olduğu alanda önemli. Zaten bizim ülkemizde dediğim gibi hani yine eğitimde mesela insanlar kısıtlanıyor. Hani iyi olduğu alanlarda yönlendirilemiyor. Hani bu yüzden zaten eğitimde hani her şey eğitime çıkıyor yine.
Gelecekten bahsettin. Geleceğini nasıl görüyorsun?
Şu anda görmüyorum. Hani şu an göremiyorum. Hani yarını düşünmeye çalışıyorum. Hani ondan sonraki günü düşünmeye çalışıyorum. Hani bir iki haftadan sonrası benim için hani çok bulanık. Gözükmüyor çünkü yok.
Neden gözükmüyor? Bunların etken nedir?
Hani en basitinden insanların refah düzeyi diyoruz. Benim ailemin bir alım gücü var. Hani ben bazı şeyleri düşünmek zorundayım. Mesela ben kitap alacağım zaman iki kere düşünmek zorundayım. Hani bir zararı dokunur mu? Hani bir şeylerden kısmak zorunda kalır mı? Ailem mesela yediği bir şeyden kısmak zorunda kalır mı? Ben bunu düşünmek zorundayım. Niye? Çünkü hani bir masrafı. Ben mesela mezuna kalıyorum. Ben şimdi dershaneye gitmek zorunda kaldım. Dershaneye ben param olduğu için gitmedim. Ne yaptım? Mecbur kredi çekiyor insanlar. Borçla giriyor. Okumak için borca giriyoruz. Şimdi ben böyle bir yük zaten aileme bindiriyorum. Üstüne ekstra masraflar çıktığı zaman hani insan diyor ki hani bir yük var, hani ben kendim açısından mesela baktığım zaman kendimi kötü hissediyorum bu konuda.
Mahcubiyet mi yaşıyorsun ailene?
Evet, yani ister istemez insan yaşıyor. Çünkü bazı konularda ailem bir şeylerden kısmak zorunda kalıyor. Hani bu sadece benim için değil. Bu illa benden daha kötü durumda olanlar var. Tek kişinin çalışıp mesela benim annemle babam mecbur ikisi birden çalışıyor. Tek kişinin çalışabildiği aileler var. Hani ikinci kişi mecburiyetten çalışıyor. Hani istese de çalışamıyor. Baktığım zaman tek başına çalışıyor. İki kişilerin çalışıp da zar zor geçindiği yerde mesela tek kişinin çalışıp geçinmesi zaten zor. Mesela asgari ücret diyorlar ya 8500 oldu.
Ülkede açlık sınırına baktığımız zaman neresi aynı seviyede? Hani 4 kişilik bir ailenin, hani 4 kişilik bir ailenin sadece hani yaşamak için yedikleri şey, evet hani sadece yemek bu kadar zaten.
Aynı seviyede oldu. 8 bin lira.
Hani bu düşündüğümüz zaman 4 kişilik bir ailenin geçinebilmesi için bir eve girmesi gereken, yoksul olmaması için 25 bin lira para girmiyor.
Yoksulluk sınırı 25 bin lira.
Ülkemizin yarısından fazlası hatta asgari ücrete tabi çalıştığı zaman
55 diye biliyorum. %55'i.
tam bilmediğim için hani fazlası olduğunu sadece biliyorum. Bu zaten resmi olarak bu şey demek, hani ülke fakir, insanlar fakir demek, hani direkt bu resmi ya. Hani kendi açıklamaları zaten. Çünkü niye bir ailenin evine giren maddiyat karşılamıyor, yoksulluk sınırına ulaşmıyor. Şimdi durum böyle olduğu zaman insanların hani geçinmesini zaten beklemiyoruz. Yani sağlıklı beslenmek, mesela benim mesela sağlığıma daha dikkat etmem lazım. Niye? Belimde mesela yapabilmem için, hani biraz daha acılarımı dindirebilmem için mesela kaslarımı geliştirmem gerekiyor. Spora gittiğim zaman bir tık daha sağlıklı beslenmem gerekiyor. Bakıyorum masraflar, maliyetler çok fazla.
Maliyet.
Veya mesela bakıyoruz etrafa, en basit diyorlar mesela sağlıklı beslenin. Diyorum ki yumurta alayım. Aldığımız yumurtaları şurada gidelim bakalım. Nereye bakarsak bakalım. Hepsinin üzerine diyorlar ki en sağlıksız yumurta, hani o kodu var ya abi, 3 ile başlayan. Almayın diyorlar. Hepsi ondan satıyor. Bu sefer ne oluyor? İnsan sağlıklı besleneceğim diye yine kendine zarar veriyor. Çok pahalıya patlıyor hani insanların gerçekten beslenmesi. Bana kalsa bir insanın refah düzeyinin iyi olduğunu görmek için bir şeyleri hani aldığı maaştan ziyade bir aile haftada bir kere kırmızı et yiyebiliyor mu? Bir kere balık yiyebiliyor mu? Hani ihtiyacı olarak, temel ihtiyacı. Veya bir aile bir gün ailece bir yerde dışarı çıkıp vakit geçirebiliyor mu? Bu önemli bir konu.
Bunlar lüks olarak adlandırılıyor.
Aslında bu lüks değil. Dünya çapına baktığımız zaman insanca yaşamanın koşulları hani bunlar. Hani bir insan yaşıyorum güzelce, yani insan olarak yaşıyorum diyebilmesi için bu şartlara gerekiyor. Bizim ülkemizde lüks haline geldiyse burada bir sıkıntı, insanın düşünmesi gerekiyor. Yanlışsam düzeltin. Ben açığım hani fikire. Yanlışım varsa elbette düzeltilsin. Hani benim düşünceme göre burada bir sıkıntı var. İnsanın düşünmesi lazım. Hani insanlar hani şu zamanlarda hani asgari ücretle çalışan bir kişi özellikle et yiyemiyor. Et onun için aşırı bir lükse kaçmış. Hani diyor ki ucuza kaçayım, beyaz ete gideyim diyor. O da aldı başını gidiyor. En basitinden şöyle bir sıkıntı var mesela, vergi yükü dediğimiz olay çok apayrı bir dünya. Mesela benzin ya, en basitinden benzin ve motorun hani baktığımız zaman mazot. Normalde dünya çapında baktığımız zaman herkesin de göreceği üzere benzin mazottan daha değerli, daha pahalı. Ülkemizde tam tersi. Mazot daha pahalı. Niye? Talep görüyor diye vergisi daha fazla. Bunlar yanlış. Bilmiyorum. Burada ilk temel olay bana göre vergi yükünün bir kere hafifletilmesi gerekiyor.
Peki şöyle sorayım sana. Mevcut iktidar bu durumu düzeltir mi yoksa bir değişim olmalı mı sence?
Değişim olmalı abi ya. Hani ben değişim olmalı diye düşünüyorum.
Neden olmalı sence?
Çünkü baktığımız zaman yaşanan konuşmalar, görüşler, hani söylenen sözlere baktığımız zaman değişiklikten bahsetmiyorlar. Her şeyin iyi gittiği söyleniyor. İyiye giden bir şey yok. Hani iyiye giden bir şeyin olmadığı yerde iyiye gidildiği söyleniyorsa hani orada bir artık hani düzelme durumu olduğunu düşünmüyorum.
Oy kullanacak mısın?
Bu sene evet, bu seçimde ilk kez oy kullanacağım.
İlk kez oy kullanacaksın.
İlk oyumu kullanacağım.
İlk oyun kime gidecek?
Hani şu anda bekliyorum. Her şey netleştikten sonra daha çok oturacak hani her şey. Çünkü insan bir bekliyor hani kim olacak, ne olacak, nasıl gidecek, hani bunları bekliyoruz. Bakacağız işte hani sonu şu anda açıklamaları bekliyoruz. Hani süreyi bekliyoruz biraz. O hale geldik.
Aday bekliyorsun.
Yani biraz öyle oldu. Şu anki olmaz diye düşünüyorum. Hani çok fazla şeye girmek istemiyorum.
Neden olmaz diye düşünüyorsun?
Hani dediğim gibi hani artık yanlış giden bir şey olduğunu düşünmez hale geldiler. Baktığım zaman hani en sonki açıklamada şöyle söyleyeyim. Yanlışsa düzeltin. Cumhurbaşkanımız bir açıklama yapmış. Hani yıl sonunda %4 ile %5'lik bir büyümeyle kapatacağız diye bir açıklaması var sanırım.
Enflasyon içinde yıl sonuna doğru %20'lere inecek dedi.
Ha, şimdi bütün yıl boyunca,
2023 yılının sonuna doğru bu arada.
ha öyle mi?
Enflasyon oranlarının %20 olması bu yıl sonu değil.
O büyümeyle kapatacağız dediği 2023 yılı için mi yine? Ha, orada yanlış biliyorum. Onu tam bilmediğim için zaten şey yaptım. Hani bilmiyorum, bütün yıl boyunca sadece gerilerken bir yılda nasıl o kadar bir büyüme, hani en fazla zararın kapatılması gerekiyor. Büyüme düşünülür. Önce bir zararın kapatılması. Millet mesela burada hani düşünüyor ama diyor ki hani ben geçinebilecek miyim? Hani ayın sonunu getirebiliyor muyum? Hani böyle şeylerin konuşulduğu yerde ne bileyim araba çıktı mesela. O araba insanların karnını doyurmayacak şu anda. Hani o arabayı alabilecek insan da hani bizim vatandaşımız gidip aa diyor araba çıkmış gidip alalım diyemez. Çünkü fiyatı da ortada. Millet zaten açken nasıl öyle bir arabayı almayı düşünebilir? Ha illaki alan olur. Olmaz değil. Hani 80 milyondan fazla bir nüfusa sahibiz. İllaki var. Ama bir kesim var, hani büyük bir kesim açlığı düşünüyor. Yaşamanın çoğu yollarını arıyor. Nereden kısıp nasıl yaşarım diye düşünüyor. Bunların düşünüldüğü bir yerde bazı şeylerin farklı konulara yönlendirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Hani bir gelir lazım. Ülkenin geliri çok düşük, hani yetmiyor.
Önceliklerin mi değişmesi lazım diyor.
Aynen öyle. Önceliklerin kesin olarak değişmesi lazım. Eğitimde düzgün bir yol bulunmalı. Hani düzgün bir eğitim sistemi bulunmalı ki millet daha iyi anlasın, daha iyi farkındalık yaratılabilsin. Ardından net söylüyorum hani her şey için geçerli ki üretim. O Allah'ın emri zaten, hani o hale gelmiş. Hani üretim olmadan hiçbir şey devam etmiyor. Hani gelir lazım çünkü gelir bu ülkemize. Cennet gibi topraklarımız çok güzel. Verimliliği mükemmel yerlere sahibiz. Otel yapmaktansa tarım arazilerine çevirmek çok daha mantıklı olduğunu düşünüyorum veya hani üretim, yani çiftçinin desteklenmesi. Çiftçinin mesela özellikle ilk başta vergi yükü hafifledi. İlk çiftçinin azaltılmalı. Ben şu an mesela bir domates almaya kalktığımda yeri geldiğinde ben domatesin kilosunu 30 lira veriyorsam bu normal değil. Önceden ben duyuyorum hani kendi mesela ileri yaştaki abilerimiz, ablalarımız, teyzelerimiz hepsi söylüyorlar. Biz gittiğimiz zaman diyor pazara yeri geldiğinde çuvalla alıyorduk diyor. Çünkü fiyatı belliydi, insanın parası vardı, alım gücü vardı diyordu. Çuvalla alıp evde saklıyorduk diyor. Bozulsa bile diyordu hani sıkıntı etmiyorduk. Şimdi insan taneyle seçip alıyor. Böyle bir şeyin olduğu yerde hani alım gücü düşmüşken kesin olarak hani önceliklerin kesin olarak değişmesi gerekiyor. Hani bazı şeylerin netleşmesi gerekiyor.
Peki. Çok teşekkür ederim sana.
Hani ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.